Ne yaparız, ne ederiz de bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni çalıştırmayız. Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle topal ördeğe çeviririz ve onu itibarsızlaştırırız dediniz. Ama Sayın İmamoğlu göreve geldiğinden itibaren şeffaf yönetim biçimiyle ve birikmiş İstanbul'un sorunlarını çözmesiyle metrolar, altyapılar, kırsal kalkınma birçok alanda gösterdiği hizmetler öyle rahatsız etti ki ya biz ne yapıyorsak yapıyoruz. Kredilerini kapatıyoruz, engellemeye çalışıyoruz. Mecliste birçok engeli önüne koyuyoruz ama hizmetlerini artırarak devam ediyor. Sarayda oturanlara şunu söylemek istiyorum. Bu ülkede adaletin terazisini de, düzeni de, ahlakı da bozarsanız bu gerçekten bu ülkeye yapacağınız en büyük kötülük olur. Biz korkmuyoruz. Belediye başkanlarımız da korkmuyor. Biliyoruz her bir belediyemize kumpas kuruyorsunuz. İçişleri Bakanlığı'nda bir biriminiz sürekli müfettişler göndererek teftiş değil, suç aramak için gönderiyorlar. Suçlamak için gönderiyorlar. Halbuki teftişlerin amacı uyarmaktır, ikaz etmektir. Ama bilsin ki biz bir adım dahi geri atmayacağız. Ve Sayın İmamoğlu hizmetlerini artırarak devam edecek. O on altı milyon İstanbulluya hizmet etmek için orada. Milli irade, milli irade, milli irade dediniz ama milli iradeyi yargı sopasını kullanarak almaya çalışıyorsunuz. Bu vicdansızlıktır, bu ahlaksızlıktır. Gerçekten ne vicdana sığar ne de ahlaka sığar. Şair şöyle demiş, bu sözleri de bitirmek istiyorum. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarın için direnenler. Direneceğiz, direneceğiz ve mutlaka kazanacağız.